Köyümüzde daha önce bizim kütüphanemiz vardı. Çocuklarımız oraya e, istediği şekilde gidip kitaplarını e, okuyabilir, araştırmalarını yapabilir, ödevlerini yerine getirebiliyordu. Gerçi şu an e, sanırım şeyimiz de var ama yeterli olduğunu düşünmüyorum. E, önceden Kültür Bakanlığı'na bağlı bir kütüphanemiz vardı. Şimdi e, sanırım bizim ibadethanemiz olan yerde bir kütüphane varmış ama genellikle inanç ağırlıklı oluyor.
Hı hı.
Biz istiyoruz ki e, akıla, biz, bilime hizmet edecek, çocuklarımızı daha çok düşüncelerini açacak e, bilgilere e, yer verilsin, kitaplara yer verilsin. E, eğitim ya, bu işin kökeni eğitim, akıl ve bilimci eğitim yani.
Yani köyümüzde eğitimin tam anlamıyla verilmesi lazım diyorsun.
Yani kesin hem köyümüzde, ülkemizde yani. Bu ülkemiz için çok önemli.
Anladım.
Ya özellikle de toplumsal yaşam açısından da eğitim açısından layık eğitim ve layık yaşam olmazsa olmazıdır.
Hı hı. Belki okulumuzdan da konuşmak isteyen olur ya. Peki, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben de çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Bu köyün belediye başkanı da muhtarı da benimle konuştu zamanında. Ben izine geldiğim zamanlarda.
Hı hı. Hı hı.
Her şeyi söyledim ama git Amasya'ya, vilayete git, hiç cevap alamıyorum.
Ne söylediniz? O söylediklerinizi merak ediyorum.
Ee, söylediğim nedir? Kalıcı bir şey yapın.
Hı hı.
Kalıcı bir şey yapın ki seneler sonra isminiz de anılsın, o yaptığınız şey de meydana çıksın. Zamanında burada Kurtlu diye bir muhtar vardı. Sordu bana. Bana değil, benim gibi dört beş tane arkadaşım aynı böyle izine gelmişti.
Hı hı.
Dışarıda çalışarak, bu köylü olarak.
Hı hı.
Dedi ki, arkadaş sizin her biriniz bir vilayetten geldiniz. Oranın muhtarları ne yapıyor?
Hı hı.
Belediye başkanları neler yapıyor diye bize sordu.
Hı hı.
Kahvede yani.
Hı hı.
Evet.
Biz de dedik ki kalıcı bir şey yapın. O zaman ne yaptı biliyor musun? Bu kıraçlarda meralar vardı. Kıraçları halka dağıttı. Halk ondan gerçekten büyük ekmek yedi.
Evet.
Bu halk ondan gerçekten büyük ekmek yedi.
İş istihdamı yaratmak gerekiyor burada. Yani kalıcı demek bu.
Ama şimdi o zaman fırsat vardı. Şimdiki muhtarımız burada. Gitsin vilayetin kapısına, vallahi dokuz adımdan on adımdan içeri giremiyor. Belediye başkanımız gitsin, Kapıdan içeri giremiyor. Bütün kapılar kapandı bize.
Evet.
Bütün kapılar kapandı.
Vallahi başka insan gibi yaşamak istiyoruz. Başka bir hiçbir şey söylemiyorum.
Anladım.
Sırf sırf insan gibi yaşamak istiyoruz. Yani affedersin hayvan gibi değil. Görüyorsun şu koyun halini.
Hı hı.
Yani iki bin yirmi bir. iki bin yirmi bir dayıoğlu. Yani bunun hesabını sen yap. iki bin yirmi birde bunu böyle yaşıyorsak eyvah deriz yani. İnşallah hayırlısını olur. Ses geliriz inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Talep ediyor. Ben kendime bir şey istemiyorum. Köyümüze ve köylerimize. Bütün köyü temsil eden bir yolumuz var. Üç kere İl Özel İdare'nin kendi ölçtüğü yolunu kendisi yapamadı.
İl Özel İdare.